Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, mübarek Ramazan ayına bir haftadan az kaldı. Aman kardeşlerim, bu Ramazan ayını kendimiz için Allah'ın en büyük nimetlerinden biri bilelim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ramazan ayı geldiği zaman Allahu Teala arşı tutan meleklere der ki, arşı taşıyan meleklere, ey melekler, ibadetlerinizi bırakın, yani bana dua etmeyi, beni tesbih etmeyi bırakın, oruç tutan kullarıma dua edin. Ve sonra o Ramazan ayı boyunca o arşı taşıyan melekler oruç tutan kimseler dua ederler. Onların duaları Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Geçiyor kardeşlerim. Açın Kur'an-ı Kerim'de Mümin suresini 7. 8 ve 9. ayetler onların dualarından bahseder. Bakın orada Rabbimiz onları şöyle anlatıyor. O melekler diyorlar ki, arşı taşıyan melekler, Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilmen faghfir lillezine tabu vettebe'u sebileke ve qihim azabel cehim. O melekler diyor ki, ey Rabbimiz, senin rahmetin ve senin ilmin muhakkak ki her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Ey Rabbimiz, tövbe eden, senin yoluna giren Müslümanları bağışla diyorlar. Ve sonra sonraki ayette diyorlar ki Rabbena, ey Rabbimiz, onları ve onların zürriyetlerini, onların atalarını, onların eşlerini kendilerine vaat etmiş olduğun adın cennetlerine koy. Yani hem bizim için, yani oruç tutanlar için, hem onların zürriyetleri için, hem de iman eden ataları için o arşı taşıyan melekler diyor ki Rabbimiz hep beraber onları adın cennetine koy. Ve sonra diyorlar ki o arşı taşıyan melekler vakihimu seyyiat. Onları her türlü kötülükten koru. Bakın kardeşler, bu duaların bereketine bakın. Sadece bu Ramazan ayında bu yüce büyük meleklerin duasını almak için bile olsa bir Müslümanın bu orucu kaçırmaması lazım. Bu meleklerin duasına mahrum kalmayalım. Bu Ramazan ayını kendimize ganimet bilelim. Ve son olarak şunu diyeyim kardeşlerim. Bakın Ramazan ayı gelecek, geçecek. Allah Kur'an'da buyurdu ki eyyamen ma'dudat. Sayılı birkaç gündür. Yani bizim için bir misafirdir Ramazan ayı. Ramazan ayı girdiği zaman insanlar ikiye ayrılır. Bir, günahları bağışlanarak bu aydan çıkanlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sahih hadiste men same ramadane imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbi. Kim faziletine inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa Allah onun geçmişteki günahlarını bağışlar. Yani geçen sene, bu sene Ramazan'dan önce işlediği bütün günahlarını Allah bağışlar. Bir, Ramazan'dan böyle çıkmak var kardeşlerim. İkincisi de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine biliyorsunuz bir gün mescite minbere çıkarken amin, amin, amin dedi. Dediler ki ya Resulallah sen neden amin, amin, amin dedin? Efendimiz buyurdu ki Cibril bana geldi. Cebrail aleyhisselam. Dedi ki kim Ramazan ayına girer, bağışlanmadan bu aydan çıkarsa o cehenneme girsin. Yani burnu yerde sürülsün. O insan helak olsun. Ben de onun bu bedduasına amin dedim. Sonra ikinci adım attığım zaman o Cibril dedi ki kim anne babası ikisi veya onlardan biri yanında yaşlanır, onları razı etmeden ölürse artık o insan cehenneme gitsin, burnu yerde sürülsün. Ben amin dedim. Ve üçüncüsünde de ben amin dedim. O Cebrail dedi ki senin adın anıldığı zaman Senin adın anıldığı zaman o salavat getirmeyenler de onların burnu yerde sürülsün. Ben de onun bedduasına amin dedim buyurdu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir bağışlanarak çıkma var. Bir de burnu yerde sürülerek kardeşlerim Allah muhafaza çıkmak var. Onun için tercihimizi doğru yapalım. Bu ganimet ayını, bu bereket ayını, hayır ayını kendimiz için büyük bir nimet bilelim. Allah yardımcımız olsun.